Merhaba arkadaşlar. Debian 11 üzerinde SSL Server nasıl aktif edebiliriz, ondan bahsedeceğim. Şimdi bir tane Debian 11 makinem var. SSH'ı aktif etmeden önce ilk önce ne yapmalıyım? Makinemde update'leri almalıyım. Bunu her zaman söylüyorum. Bakın. Şimdi kurulum bitti. Kurulum bittikten sonra bir versiyonumuzu check edelim arkadaşlar. Yani kurulum derken update. Şöyle Debian, şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Debian 11 kurulu makinemde. Şimdi ne yapacağım? Geleceğim arkadaşlar, SSH'ı kuracağım makineye. Nasıl kuruyorum? Bunun da hemen bir tane komutu var. Bu komutla hemen kuralım arkadaşlar. Apt get install open SSH serve. Bakın, bu şekilde yapıyorum ve SSH'ı kuracağım. SSH kuruldu diyor. Hemen servisi kontrol edelim. Bakın arkadaşlar, aktif. Şimdi SSH'ı her makine reboot ettiğinde yeniden başlaması için şunu yapalım. Yani SSH otomatik başlasın diye. Bakın, bunu yaptım. Şimdi client'tan SSH'a bağlanacağım. Bağlanmadan önce bir IP adresimi kontrol edeyim. Nedir IP adresim?
IP adresim şu. Bakın 192 160 88 10. Tamam. Geliyorum Windows 10 makinemde. Komut satırını açıyorum. Şimdi SSH ile makineme bağlanacağım. Nasıl yapıyorum? SSH root 192 168 88 10 değil mi? Evet diyorum burayı. Permission deny diyor. Hemen orayı şöyle yapalım. Bir dakika. Şöyle yapayım, oradan çıkayım, tekrar geleyim. SSH Linux data at 192 168 88 10 diyeyim. Bu tanımladığım kullanıcıyla gireyim. Bakın Linux data kullanıcısıyla Debian Linux makinesine oturum açtım. Şöyle gelip hostname'i de kontrol ettiğimde bakın Debian Linux, buraya gelip aynı şekilde kontrol ettiğimde Debian Linux. Yani ne yapmış oldum burada? Geldim SSH ile buraya bağlanmış oldum değil mi arkadaşlar? Artık ne yapabilirim? Ben bu makineyi, yani Debian makinemi herhangi bir yerden artık uzaktan yönetebilirim. Evet, sizlere bu videoda Debian 11 üzerine SSH Server nasıl kurulacağını ve nasıl bağlantı sağlayabileceğimizi anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olarak destek olmayı unutmayınız lütfen. Görüşmek üzere.